Oha. Herkese merhaba, hoş geldiniz.
<laughs> Çok güzel bir giriş oldu. Şu an neredeyiz?
Neredeyiz kanka?
Şu an Feri.
Feribot'tayız.
Evet, Feri'nin Türkçesi neydi diyecek bir feribottayız.
Feribot işte.
<laughs> Nereye gidiyoruz peki İbrahim?
Şu an Yalova'ya gitmiyor muyuz? Ben mi yanlış?
Şu an Yalova'ya gidiyoruz. Yalova'dan otobüste Bursa'ya geçeceğiz.
Kanka videonun başlığı ne? En ucuz Bursa turu. Ne kadar aldık?
otuz dolar kişi başı.
yirmi dokuz dolar. otuz da değil.
yirmi dokuz dolar. Yani Türk lirasına çevirince bin iki yüz lira falan mı oluyor?
kırk beş lira.
<laughs> Bu arada size şurayı göstermek istiyorum.
Çok iyi feri.
Bayağı iyi. Bakın. Böyle burada da kantin yapmışlar. Su aldık. Burada da İbrahim. Dışarısı da böyle gözüküyor. Hava bugün biraz kapalı. İbrahim. <laughs> Allah seni kahretsin ya.
Aa, dur dur rezil olduk. <laughs> Ya.
Kakülümü korumaya çalışıyorum şu an.
Gerçekten çok kötü ya ya.
Allah'tan bigudimi yanıma aldım.
Bigudi ile ne yapacaksın ya? Otobüsümüze gidiyoruz arkadaşlar. Yalova'da ya da nerede ineceksek, nereye gezeceksek. Evet, orada görüşürüz. Ne dedi Bahar? Ben hiçbir şey anlamadım.
Yalova'da A T V yapmaya geldik. Bu var mıydı?
Ama ücretli bu arada bence.
Evet, ekstra diyebiliyorum ben de.
Ne kadardır sence? Bahar şu an otobüste. Ben de otobüse birazdan bineceğim. Şeye baktık, A T V'ye. Fiyatları yüksek. Kişi başı bin sekiz yüz, kişi değil de şey, motor başı bin sekiz yüz lira. İki kişilik. İşte yani bin sekiz yüz de çok bu arada ya. elli dolar falan yapıyordur. kırk dolar. kırk dolar pahalı yani. Dubai'de bile daha ucuz. Neyse gidelim, diğer durağa görüşürüz.
Biliyor musun, alalım mı?
Bakalım başka ne var?
Bu arada arkadaşlar A T V'ye binmedik, onu söylemeyi unuttum.
Söyledim ben, sen yokken.
Söyledim mi?
<laughs>
Arkadaşlar buraya geliyorsunuz, bundan alıyorsunuz.
Fıstıklı dedin değil mi? Fıstıklı. Çok iyi.
Bayağı iyi. Buranın adı ne?
<laughs>
Ne olur? Sorry. Ay, Hacivat Karagöz lokumcusu diyor bakın arkadaşlar. Fena bir şey.
Kanka bu bu dehşet bir şey ya. Ben bunu niye şimdiye kadar yemedim?
Bayıldım. Yummy and
Bahar bize aldı. Bir de herkese satmaya çalışıyor şu an. Ne yapıyor? Komisyonda anlaşma mı yaptı? Ne yaptı anlamadık. Sattın mı? Yüzde kaç komisyon aldın? İtiraf et.
hemen söylüyorum yüz dolar kişi başı.
<laughs>
Ya şöyle e, bu ablayla biz yan yana oturuyoruz. Sen hani öne aldılar ya.
Maalesef beni kovdular ya yanından.
Biz de orada işte sohbet muhabbet ettik. Hani kadının üç yüz lira bir helvaya vermesini istemedim açıkçası.
Hmm, o da doğru. O yüzden Migros falan tanıttı.
Yani. Aynen, kadın altıncı kez falan geliyor.
<laughs>
Yani yazık.
Nar ekşilerine bak.
Bulamadım kaldı bunlar hep heveste. Dolanıyorum sana be
Okay, group, we become to second stop station uh, at Bursa City. We become to Old City in Bursa. Uh, we become to visit Ottoman Silk Market and Ottoman House. Uh, this area very historic, which is more than five hundred years old.
Nerede şu an Old Town mı dedi?
Evet.
Eskişehir. Yani Eskişehir değil de Bursa'nın eski taraflarında.
Ya o eski binasında evet.
Burada da e, parfümler var. Alacağım.
Şöyle bakın.
Adını adını göstereyim sadece.
Saint Laurent'lar.
Lucci. Libre'nin L'si aşağıda, i'si de yok. Libre. <laughs> Nasıl okunuyor onu da. <coughs>
Kanka bak. Grow Girl Quality.
Aa, Good Girl var ya.
Bir de koku çok kötü, hadi çıkalım buradan.
Evet, öleceğim.
Ağzımdan burnum yer değişti. Burada sabunlar satılıyor.
Sabun alabiliriz belki.
Kokular, mumlar.
Burayı da daha küçük yapalarmış.
Oha çok güzel bu arada.
Aa, safran değil mi bu?
Kanka çok pahalıdır safran var ya.
Evet.
Orijinalsi.
Bak, alt benefits of safran. Bana şey vermişti.
Neyse dokunma şey derler, çaldınız falan derler. <laughs>
Ee, K G I P'de o iki yüz elli dolarımı cukkalayan adam. <laughs> Neydi adı ya?
Ne dedi?
Ve safranı falan göstermiş.
Sirojittin.
Bana şöyle biraz vermişti.
Sirojittin mi Po mu?
Hmm, Sirojittin.
Şey bildiğimiz o profesör uzun boylu Özbek olan.
Aha. Aha, o verdi.
Ha şerefsizin teki zaten o.
İran'a gittim aldım diye.
Kanka çok pahalı bir şey bu arada. İran'da bile pahalı. Neyse çıkalım dışarıyı gezelim ya.
Ne var mı?
Burada bir şey yok.
Bence de.
Burayı göstermedim videoda. Dur burayı da göstereyim. Oy.
Şuna bak.
Hepsi el yapımı, evet.
El dokuması.
Millete yol verelim de.
Millete yol verelim. Yol verelim.
Kanka sen geçin de oradan. Ben yer yerleşiyorum.
<laughs> Bu neresi silk?
Kanka bir de altı bin lira.
Hayır yani bunun hiçbir tarafı ipek değil bence. İpeğin kumaşı böyle olmaz.
altı bin lira çok fazla bu arada. Daha önce fotoğraf çekindik.
Bursa yazısının önünde.
<laughs> Şimdi camideyiz.
Şimdi Yeşil Cami mi demişti?
Bilmiyorum ya ben.
Galiba. Şimdi önüne gidince yazar. Ya ama yağmurlu havada gelmeyin arkadaşlar. Siz siz olun.
Niye ya? Bence sıcak havada gelmektense böyle yağmurda gelmek daha iyi.
Bence bahar havası kanka. Ne tam sıcak ne tam soğuk. Oo, ay.
Gerçekten güzel cami bu arada.
Hazır mısın?
Çıkışımıza yedi dakika kalmış.
Hızlı bir şekilde. Allah'ım bizi buraya getirdiğin için çok teşekkür ederiz öncelikle.
Teşekkür ediyoruz.
Şükürler olsun.
Her şey için.
Her şey için bize verdiğin para, sağlık, mutluluk, arkadaşlık için sana binlerce şükürler olsun.
Aynen.
Ee, ondan sonra umarım böyle hep mutlu, hep beraber güzel anılarımız olur. Çok paralı, çok huzurlu, çok mutlu <laughs> bir şekilde devam ederiz. Lütfen bizim bütün günahlarımızı affet. Ee, senin için iyi bir kul olmamızı sağla. Amin.
Öyle gülüyor diye. <laughs> Ne oldu kanka, anlat.
beş dakika önce hayatımdaki en komik şey falan, yani komik değil aslında tabii, hani kültürler ve dinler farklı olduğu için anlaşılabilir ama e, kadın ya benim giydiğim o kıyafeti giymiş birisini gördüm ve sakalı vardı. Ha, oldum döndüm erkek ama <laughs> onun da giymesi gerektiğini düşünmüş, kimse de uyarmamış.
Yazık adam şöyle ninja gibi takmış kafasına da geziyor.
<laughs> Kafasına geçirmiş işte eşarbı, üzeri zaten uzun. Görünce neye uğradığımı şaşırdım, patladım. İbrahim'e seslendim, anlamadık başta nerede falan sanıyor. O da kadın sandı yüzünü görmeyince.
Ben nasıl güldüysem herkes baktı bana, rezil oldum.
Of rezalet. Neyse sonra gittim baktım kimse de adamı uyarmıyor. Oradaki işte hani gönüllü çalışan kızlar diyeyim artık, ne olduklarını bilmiyorum. Onlar da tövbe estağfurullah deyip gülmeye başladılar.
Tövbe tövbe diyorlar. Ya gidip yardımcı olmuyorlar.
Onlar da uyaramadılar ve uyarsalar ayıp, uyarmasalar ayıp. Ben gittim hani dedim pardon dedim, bunlar kadınlar için. Hemen indirdi, çabuk çok özür dilerim falan yaptı böyle. Ama iyi, önemli değil ama yani komikti bence. Herkes şok oldu adamı gören. Bu da böyle bir anı.
Vallahi çok iyi bir anı.
<laughs> Yaşanınca daha komikti.
Yemin ederim ne kadar güldük ya.
<laughs> Görmeniz lazımdı yani onu.
Neyse gidelim direkt diğer durağa, görüşürüz.
Yukarıyı göster. Bursa. Bursa.
Neredeyiz kankam?
Bursa, Uludağ. Sesime bak.
Teleferikteyiz ama Uludağ'da değiliz bu arada.
Teleferik. Çıkıyoruz ama.
Yok, burası Uludağ değil. <laughs>
Nasıl? Aa!
Değil değil. Neyse yani Bursa'dayız.
O buraya editle. <laughs>
Teleferikte çıkıyoruz yukarıya. Nasıl hissediyorsun? Teleferik... Boş ver. Bin, bindin mi hiç?
Bindim. Neredeyken bindim? Seoul National Tower.
Evet. Türkiye'de.
Türkiye'de bin, e, bindim Erciyes'te.
Nerede?
Ama ona teleferik denir mi bilmem.
Kanka zaten yukarıya çıkmak için kullanılıyor ya.
Yani bindim.
Kaymak için değil mi?
Aynen.
Binmiş sayılıyorsun.
Erciyes'te bindim bir kere.
Kanka teleferiğin lounge'ı var.
Ee,
Nasıl bir şey ya?
bu...
تقريبا بالستة.
<laughs> Bir şey eklemek istiyorum arkadaşlar. Ben e, camide kulaklığımı kaybettim. <laughs> Hep adamla dalga geçtim diye Allah beni çarptı.
Çarptı. Bir de storylerimiz yüzünden de olabilir.
E, o da olabilir. Aa, bir, bir tık rezil olduk. Olsun. Ee, büyük ihtimalle o hicabi şeyini, hicap şeyini çıkartırken, eşarp şeyini kapat, anladınız işte. Onu çıkartırken kulaklığım da oraya düştü. Ben de açıkçası çok peşine düşmedim. Çünkü zaten çok eski bir kulaklıktı. Ha, karantina döneminde almıştım.
Bizim oversharing. Bizim oversharing. <laughs>
Bir biraz üzüldüm ama çok seviyordum. Çünkü rengi pembeydi.
Kanka keşke etrafı görebilseydik ya. Bu yağmur da
Değil mi?
hiçbir şey gözükmüyor. Sosyal.
Sosyal.
Kanka durduk. Ne hissediyorsun?
Kanka sallanıyoruz işte, gideceğiz bir şekilde. Allah büyüktür.
Bence bu Instagram storiesinden sonra sınanıyoruz zaten.
Hep senin yüzünden oldu.
Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Düşsek iyi olur bu arada. Ailemiz öyle hayvan gibi tazminat alır ki yani aklın şaşar.
E, ölmezse kalırlar kanka.
Biz ölsek de alsınlar, ne fark eder?
Niye ölüyoruz o zaman? Allah Allah.
Ya biz yiyemiyorsak en azından ailelerimiz yesin yani.
Sakat da kalmayalım da ölmeyelim de.
Yo yo, sakata sakata asla karşıyım. Direkt öldürüyorsanız öldürün. Ben
Aa, ölüyorsanız öldürün. Allah'a mıydı bu?
çok yüksek rakımdayız şu an.
Evet.
Türk'üm ben, Türk. Kanka magnet alama... Çok yaşa. Magnet alamadım diye üzülmüştüm bu arada Bursa'da.
İstanbul'da yazıyor.
<laughs> Dehşet büyük bir şey bu. Kanka senin kadar diyebiliriz yani.
Gerçekten bu arada.
Manzaraya bakın. Dostlar, deminden beri teleferikten çekemiyordum bunu. Çok güzel bir yer. Dokunabilir miyim? Ne yaptık kanka? Niye, niye çıkmadık şu teleferiğe?
Teleferik Uludağ. Kişi başı beş yüz lira hemen.
beş yüz.
beş yüz lira.
bin beş yüz duydum ben.
Yok, beş yüz dedim, sesim çıkmıyor.
bin beş yüz lira. Öğrenciye indirim yok.
Sıfır güvenlik, böyle ayağın sarka sarka gidiyorsun. Ben dedim ki zaten İbrahim.
Kanka sıfır güvenlik değil ki, millet zaten bu kayarken Uludağ'da bununla kullanıyor da.
Kanka hayır.
Mesele şey, öğrenciye indirim olmaması bir.
Korkunç benim için.
İki, bu yağmurda onun üzerine gitmemiz. Üç, havada soğuk.
Üç, benim hasta olmam.
Ha, o da hasta, bir de havada soğuk yani. Bir de kimse istemedi.
Ben iyice kötü olmaya bak.
Direkt otobüse geri dönüyoruz şu an. <laughs> Kanka güzel mekana benziyor bu arada.
Boğazım çok ağrıyor. Evet. Niye yedi?
Mekan güzel bu arada.
Ay.
Yemeklerimiz geldi. Mutlu musun kanka?
Çok. <laughs>
<laughs> Hasta diye biraz mutsuz görünüyor ama.
İyiyim bu arada.
Bu bildiğimiz tavuk pirzola, iki tane köfte, bir de bulgur pilavı.
Şimdi senin bak mesela köftelerin benimkinden farklı. Niye seninki öyle?
Kanka kızarınma şeyine göre yani bunu iyi kızartmamışlar. Neyse boş ver. Afiyet olsun bize.
Değiştirmek istersen alabilirsin beni.
Ben cam anlamıştım ama neredeyim?
Hoş geldiniz, reçelciye geldik. Bursa'da reçeller.
Cam diyor adam, ben cam anlıyorum ya. Rezillik.
İlk başta uyandığımda ben de öğrendim. Masaya göster. Ben almayı düşünmüyorum.
Kanka bak şuna baksana abi. Bak şunun tadı güzel olmama ihtimali yok. Şu çok güzeldi.
Hmm, evet o iyiymiş bu arada. Süt reçeli alabiliriz belki. O güzel oluyor. Onu çok seviyorum.
Bence buradan bir şey almamız gerek yok ama onun tadına bakmak isterim açıkçası. Ne bu?
Dibek kahvesi, Osmanlı kahvesi. Teşekkür ederim.
Şat <laughs> niyetine falan.
Aynen.
Çok sıcak ya, ben bunu içemem.
Isındı.
İyi bu arada ama bayağı sıcak.
İçim ısındı işte. İşte onu denemek istiyoruz diye söylesene.
Geçebilirim. تفضل قهوة.
Ben onu istemiyorum ki.
Hayır, fıstıklı.
İşte fıstıklıyı denemek istiyoruz.
الزعفران من أهم منتجاتنا.
Çok pardon. Ya iki tane şu fıstıklıdan denetleyebilir miyiz? Diğer sağdaki. Kanka al. Al.
Teşekkürler.
الزعفران، مين بجرب الزعفران؟
Sen ne aldın?
الزعفران للشبكية العينية لجرثومة المعدة.
Nasıl?
Kankam bayağı iyi.
أنا بالله أغلبك.
Beklediğim kadar tatlı değil.
الزعفران. الزعفران.
Ama alıp ama alıp yer miyim yemem.
Güzel mi? Yani kilosu kaç mesela?
الزعفران.
Sorayım mı?
Bir şey söyleyeceğim. Onun kilosu ne kadar?
yedi yüz elli gram var. الفلفل، مين بيجرب الفلفل؟ بيجي حلو وحار بنفس الوقت.
Belli değil.
Fena değil bu arada.
Ya böyle bir şey için normal.
Evet. Ne aldık kanka?
Merhaba, ben yine sabun aldım tabii ki. Yüz sabunu, rice sabunu.
Bir de rice sabun. Bizim şu Kore'den sonra rice'lı şeylere takıntımız yani.
Benim Kore'den çıkamayış gerçekten başka hiçbir şey değil.
Benim aldıklarımı gösterelim.
Peki sen ne aldın? Sen vücut mu aldın, yüz mü aldın?
Yok, direkt vücut. Yani çünkü yüz için ben sabun kullanmıyorum. Ee, yüz için hiçbir şey kullanmıyorum.
Su değil mi sadece?
Su zaten her gün de duş aldığım için zaten şampuan yüzümü de yıkıyor.
Tam bir Erko ya.
Hiçbir şeye ihtiyacımız yok. Bir tane nar özü aldım. Şey, e, neydi ya bu, neli diyor.
Rengi çok güzelmiş bu arada.
Neli bu? Ne? İçin, yok içinde ne var?
Narlı işte. Sabun süngerli mi?
Süngerli. Süngerli sabun. Evet. Bak.
Aa,
Süngerli sabun bir tane böyle, bir tane de bak heyecanlandım.
Aman.
Lavantalı aldım. Yine süngerli. Ya bakacağız na- nasıl oluyor diye.
Vay.
Ben ilk defa süngerli bir sabun görüyorum hayatımda.
Ben de bu arada.
Çok güzel bir şey bence ya. Diyor ki bir buçuk aydır kullanıyorum kız diyor.
İnovatif.
Eğer uzun gidiyorsa iyi yani. Bir buçuk ay gidiyorsa tamam. Ama karı haftada bir defa duş alıyorsa yani artık ona yapacak bir şey yok.
Bence de. E, o da doğru.
Neyse. Sonraki durakta görüşürüz.
Boğaz'a gitmek için Mudanya'ya gidesi lazım. Onlar orada arada şu o şekil mi?
İstiyorum ama bir şey istemek bence.
Şimdi Orhan Gazi için şey yapacak mıyız?
Dua mı?
Dua edecek miyiz?
Edeceğiz.
Tamam. Ayakkabıyla girebilir miyiz?
Bence burada kalsak yeterli.
Orhan Gazi Türbesi.
Ama bak mesela ayakkabıyla girilmez
Zaten zaten limit koyulmuş ya oraya.
dememişler zaten. Kafanı da kapatacak bir şeyin de yok.
Ha evet, burayı şey kapatılmıyor galiba kanka.
Bir şey koymamışlar çünkü.
Burası Orhan Gazi Türbesi değil mi? Orhan Gazi Padişah. Kanka okumak için dua bile koymuşlar. Hangisini okuyor? Okuyak.
Okuyak.
Ama Arapça ya, yok Türkçe, Türkçe.
Okuyabiliyor musun Arapça? İbrahim.
Ben Türkçe sandım. Aa bu neydi lan? Yüzüme tükürdü ağaç.
Ben de ben benim öksürüğüm oraya gidemez diyecektim.
<laughs> Kanka burası daha güzel bu arada. Ayaklarımızın altında Bursa.
Bursa seni yeneceğim. <laughs> İstanbul'a gidenler yapıyor ya.
Kanka İstanbul. <laughs>
Mi sembra tipo la, la- eh, il cenone di
Kanka neyi unuttuk dedik?
Bursa vlogunu bitirmeyi unuttuk dedik.
Capodanno. Non ti sembra il, il cenone guardando
Değerlendirmedik. En ucuz turla gittik.
O zaman söylüyoruz arkadaşlar, ben, benim tura puanım on üzerinden sekiz dokuz falandı.
tutti quei tavoli?
O iki puanı da havanın çok soğuk olmasından
Ma c'è anche il colore.
O da bizim yüzümüzden aslında.
kaynaklı.
Biz bu hava durumuna bakmamız lazım.
Aynen öyle. <laughs> Ee, bir de yani çok fazla hediyelikçi gezdik.
Che cosa? La fo- No, no,
Evet.
Evet.
interessa.
Ee, bir de çok fazla hediyelik gezdirdik.
Bir de fiyatının yirmi dokuz dolar olduğunu düşünürsek.
Io però questo qua che
Gidiş dönüş otobüs.
Ama
Doğru mu?
l'affitto, questa è roba affitto, io sono involtino.
ekstraları da yazı söyleyelim. Ekstralar da vardı. Mesela Uludağ'a çıkmak için orada demiştik kişi başı beş yüz
beş yüz lira
Sì, te lo do a
lira.
ama ona vermedik.
te.
A T V turları kişi başı,
Roba a te.
bin sekiz yüz.
e, kişi başı değil araba başı bin yüz lira e, ve yarım saat falan sadece.
È strano che devo dire a te, io non
Onun dışında bir şey daha ücretliydi. Teleferik.
Teleferiğe biz kendimiz ücret verdik çünkü teleferik dahil olanın fiyatı e, yirmi dolar daha pahalıydı galiba.
Ha, ama biz daha ucuza getirdik çünkü öğrenci indirimiyle iki yüz T L'ye falan alabiliyorsun.
Evet, yani iki kişiye biz aslında sekiz dolar falan ödedik. Yani o yüzden ben de değerlendiriyorum. Benim tura puanım dokuz. Çünkü e, gidiş dönüş otobüs bileti olsun. Lunch da çok güzeldi. Bilmiyorum video çektim mi çekmedim mi.
Ben,
Çok güzeldi yani yemekler.
ben de beğendim. Tat olarak.
Yani genel olarak turu çok beğendik. Daha güzel gezilebiliyordu, bilirdi ama yani bence çok iyi.
Öneriyoruz. Bu fiyata bence gayet iyiydi.
Haklarına girmeyelim şimdi. Sonraki videolarda görüşürüz.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Hadi bay bay.